Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Bugün kardeşlerimizin çok istediği o satış videosunu artık çekelim. Ayıp olmasın, kaçtır söylüyorlar. Şimdi şöyle bir gelelim. Bakın bu ekip savaşı. Benim hedefim birincilik arkadaşlar. Bir satışlarımıza bakalım şöyle. Transferler diyelim. Size hem göstereyim bak. Bak 14 meya bak mesela kaç satmışız? 11.30'a saat 4'te satmışım. Bak adam almışız. Yine adam satmışız saat 1'de. Geldik buraya. Daha ligin başı bu arada. 6 bak 22 eme şey almışız. Bak satışlarımıza bakalım. Geldik buraya. Yani birinci bile olsak anladınız mı? Ekip savaşlarında özellikle işinize yarayacak. Şuraya bak görüyorsunuz. Satışları geldik geldik. Bak her gün saat bak burada devretmişim kendi arkadaşıma. Geldik buraya. Gene burada bir al sat yapmışız beraber. Bak burada alışlarım var, satışlarım var. İşte hedefimiz bir bile olsa biz nasıl bir taktik uygulamalıyız ki arkadaşlardan, rakiplerden hedefimiz kaç olursa olsun geri kalmayacağız. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada da büyük ihtimalle beni YouTube'dan görüyordur bu kardeşlerimiz. Onlara da selam olsun. Ekiplerini tebrik ederim. Güzel savaş gidiyor burada. 2'de 2 yaptık. Bugün biraz şansa kaderi yendik gibi. Ama gene de güzel gidiyoruz bakalım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, ligin başı olsa bile arkadaşlar hepinizin yaptığı en büyük hata, özellikle bu ligde ekip savaşı liginde yaptığınız hata, geliyorsunuz buraya oyuncuyu hemen sona dayayıp işte bu oyuncudan maksimum para kazanmaya çalışıyorsunuz. Oyun diyor ki maksimuma dayama. Özellikle hedefiniz birse sona dayama. Bak son olsa bile ekip savaşlarında sona dayamayın arkadaşlar. Şuralarda bırakın. 18.5 kazanın. Yani iki günde bir oyuncu satacağınıza her saat, her simde ya da iki simde bir oyuncu satın ama satın. Siz iki günde bir oyuncudan şurada 2,5 M fazla gelsin diye ıkınırken rakipleriniz daha hızlı ilerliyor, daha hızlı geçiyor. Siz geride kalıyorsunuz. Bakın yapmanız gereken mesafe neydi bunun tamamı? Bak 21'de siz bunu 18'e kadar getirin hatta. Daha hızlı gitsin. Anladınız mı? Bak buradaki ibre bu kadar olmalı. Hedefiniz 1'se. Bu 86'lık bak adamlar için tamam mı geçerli? Bunları böyle alacaksınız. Şimdi daha yüksek adamlarda ne yapacağız? Burayı anladınız değil mi arkadaşlar? Bak geliyorsunuz. Fark etmiyor. Burada 60'lık adam bile olsa tamam mı? Geldim burada sona dayanma. Getir buralara. Mesela bunu tam çok da fazla geri çekme. 2.70, 2.80. Hani bu aralarda bırak daha hızlı gidiyor. 4'ü beraber gider. 3'ü beraber gider. Sen bir tane satacağına sona dayayıp da 4'ünü beraber sat, daha hızlı oyuncu satışı olur. Şimdi bunlar burada daha yüksek bir adam olmadığı için hemen öbür liglere bir bakalım. Nerede vardır? Nerede vardır? Evet, Manchester'da vardır büyük ihtimalle.
Geldik buraya arkadaşlar. Diyelim ki böyle bir ligimiz var. Doktoru yollamışız değil mi? Aman ha, yarın final maçı var. Final maçını kaçırmamak lazım. Böyle liglerde ne yapmamız lazım? Bakın geliyorsunuz hemen. Bak çoğu insanda görüyorum ben böyle bekliyor. Aa bak böyle bekleme. Gel buralara. Şu adam da tam buralarda bak 96 böyle özellikle artık herkesin takımı sapsarı olduğunda bak buralarda al sat böyle bu şekilde oyuncuları sürekli al satın. Mesela ben bu adamı 97 M'ye satsam 109'luk bak kaç yaşında 35 yaşındaki adamı 109 M'ye satsam geldim listeye burada. Tamam mı? Geldik 109 M'ye ne var? Geldik geldik. Bak 109 M'yi boş ver daha yok. Bak mesela 77 M'ye yine aynı adam var. Gördünüz mü? Mesela onu 109'a sattım. 71'e bu adamı alsam sağ bek olarak. Hadi bir tık geliştirdik diyelim. Ne onun adı? 90'lık 110'luk adamı aldık. Yine bize 19M kalıyor. Burada da gelince hemen şu en alttaki oyunculara geliyorsunuz. Kalan parayla buradan oyuncu alıp da al sata devam ediyorsunuz. Bak mesela geldik buraya. Bu adamı aldım. Ligin artı sonu da sıkıntı yok. Sizlere göstereyim en azından. Geldik burada bastık. Bak bu adamı sona dayarsam zor gider. Getirdik buralara. Bak biz 11 aldık. Şöyle getirdik. Bu açıda bu aralıkta bıraktık. Satışını bir tık daha olsa hızlandırdık arkadaşlar. Bak bu adamı mesela getireceğiz koyacağız. Bak bu adamlar yüzün üstü olduğu için daha biraz daha geçilebilir. Eyvallah. Ama gidiyor. Gitmiyor diye bir şey yok. Burada bir sürü oyuncu alsattan bak şurada 120'lik 134'lük. Bak 16 yaşındaki mesela adam 18 gol atmış. Geldik burada 10 gol atmış. Orta saham çok iyi. 12 asisti var. Gavi kaç yapmıştı? 5'e 7. Bu şekilde siz de oyuncuları hızlı şekilde alt yapın. Bakın sona dayanmayın. Ekip savaşlarında özellikle kardeşlerim bak sona dayanmayın. Adamlar hile yapıyor diyorsunuz ya. Adamlar hile yapmıyor. Satış hilesi yapmıyor. Adamlar mantıklı. Siz sona dayarken onlar 2M 3M daha geriye çekiyor ve daha hızlı satış yapıyor. Siz bir oyuncu satarken adamlar 3 tane 4 tane oyuncu satarak daha hızlı ilerliyor. Dediğimi anladığınızı umuyorum. Kafanıza takılan bir şey varsa soruları yazın. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.